Merhaba arkadaşlar, ben Sadık Efe Öner, Pamukkale Üniversitesi Çardak Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün iletken bağlantıları ve ekipmanları hakkında konuşacağız. Elektrik tesisatlarında güvenilir ve sağlam bağlantılar sistemlerin güvenliği ve verimli çalışması için hayati öneme sahiptir. Bu sunumda iletken bağlantılarının temel prensiplerini ve kullanılan araç gereçleri ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Doğru teknikler ve kaliteli ekipmanlar kullanarak enerji kayıplarını ve yangın risklerini minimize etmek hedeflenmektedir. Ayrıca sunumun sonunda uygulamalı örnekler bağlantıların nasıl sağlam ve güvenli yapılacağını gösterilecektir. İletken bağlantıların önemi: Elektrik sistemlerinde yanlış bağlantılar aşırı ısınmaya veya kısa devrelere yol açar. Bu aşırı ısınma ve kısa devreler de yangın riski oluşturur. Enerji verimliliği: düşük dirençli bağlantılar enerji kaybını azaltır ve sistemin daha verimli çalışmasını sağlar. Standartlara da TSEN 60364 gibi uluslararası standartlara uyulması bağlantıların güvenilirliği ve uzun ömürlülüğü açısından kritiktir. Bağlantı çeşitleri ve uygulamaları: Vidalı bağlantılar panolarda ve dağıtım kutularında yaygın olarak kullanılır. Sağlam sıkma sağlar, kolay sökme takma ve güvenilir elektriksel temas vardır. Sıkıştırmalı bağlantılar, klemensler hızlı montaj imkanı sunar, düşük bağlantı direnci sağlar, alüminyum kablo bağlantısı ve özel sıkıştırma pabuçları gerektirir. Lehimli ve kaynaklı bağlantılar, tabi lehimli ve kaynaklı bağlantıları her şartta yapamayız. Hassas elektronik devrelerde lehimleme, yüksek akım taşıyan sistemlerde ise kaynak tercih edilir. Biz genellikle sahada sıkıştırmalı bağlantıları kullanırız. Klemensleri kullanırız. Veya el yoluyla bantla kara düzen bağlantıları kullanırız. Temel el aletleri: yan keski, kabloları kesmek ve izolasyonu soymak için kullanılır. Pense, pense kablo bükme, tutma ve sıkıştırma işlerinde en çok kullanılan araçtır. Yan keskiyle yaptığımız işleri penseyle de yapabiliriz. Tornavida düz ve yıldız uçlu olarak vidaların bağlantıları konuşlandırmak için gereklidir. Kablo soyucu piyasada Joker diye isimlendirirler. İzolasyona zarar vermeden kabloyu soymak için özel tasarlanmıştır. İçerideki bakıra zarar vermeden iç izolasyona, dış kabuğu soymak için tasarlanmıştır. Özel bağlantı ekipmanları: kablo pabucu sıkma pensesi, pensmetre diyen de var buna. Pabucun kabloya sıkıca monte edilmesini sağlar, elektriksel dayanıklılığı arttırır. Klemens pensesi, klemens bağlantılarını hızlı ve doğru şekilde yapmak için idealdir. Lehimleme ekipmanları: havya, lehim teli ve pasta elektronik devre montajlarında kullanılır. Isı tabancası, ısıyla daralan makaronların kabloya uygulaması kolaylaştırır. Isı tabancası yerine çakmak da kullanabilirsiniz, kibrit de kullanabilirsiniz. Ölçüm ve kontrol aletleri: multimetre, gerilim, akım ve direnç gibi temel elektriksel büyüklükleri ölçer. Pensametre, Pens ampermetre, özür dilerim. Kabloyu açmaya gerek kalmadan akım ölçümünü temassız yapar. İzolatör test cihazı kabloların izolasyon direncini ölçerek güvenilirliği arttırır. Termal kamera bağlantı noktalarındaki aşırı ısınmayı tespit etmek için çok faydalıdır. Bağlantı bakımı ve kontrolü, düzenli kontroller, gevşek bağlantılar tespit edilerek sistem arızaları önlenir. Bağlantı noktaları temizlenir ve doğru sıkma işlemi yapılır. Korozyon önleyici spreyler kullanarak ömür uzatılır. Termal kamera ile sıcaklık artışları izlenerek önlem alınır. Sıcaklık artıyorsa demek ki ya bağlantıda bir problem vardır ya da işçilikte bir problem vardır. Kişisel koruyucu donanım, izolasyonlu eldiven ve gözlük kullanımı hayati önemlidir. Tabi piyasada bunları kolay kolay göremeyiz ama gerekli mi gereklidir. Devre kontrolü, işlem öncesi devre kapatılmalı, güvenlik sağlanmalıdır. Topraklama ve kaçak akım rölesi, elektrik çarpmasını önlemek için topraklama ve koruma cihazları şarttır. Eğitimlerin önemi, iş güvenliği eğitimlerinin düzenli verilmesi riskleri azaltır. Sonuç olarak doğru ekipman ve teknikler elektrik tesisatlarında riskleri minimuma indirir. Düzenli bakımın faydaları. Siktir ya. Boşu boşuna okudum ya. Boşu boşuna okudum ya.
Durdurabiliyorum diyor ama ben yeri kesebiliyorum.
Ya kim uğraşacak kesmeyle biçmeyle, amına götüne koyayım bu amına koyayım ya. Hakikaten boşu boşuna okuduk ya. En baştan tam son sayfaya geliktim ya. Neyse. Sağlık olsun.
Ben eşek olursam sırtına bile
Merhaba arkadaşlar, ben Sadık Efe Öner. Pamukkale Üniversitesi Çardak Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün iletken bağlantıları ve ekipmanları hakkında konuşacağız. Elektrik tesisatlarında güvenilir ve sağlam bağlantılar sistemlerin güvenliği ve verimli çalışması için hayati öneme sahiptir. Bu sunumda iletken bağlantılarının temel prensiplerini ve kullanılan araç gereçleri ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Doğru teknikler ve kaliteli ekipmanlar kullanılarak enerji kayıplarını ve yangın risklerini minimize etmek hedeflenmektedir. Ayrıca sunumun sonunda uygulamalı örnekler bağlantıların nasıl sağlam ve güvenli yapılacağı gösterilecektir. İletken bağlantıların önemi. <clears throat> Elektrik sistemlerinde yanlış bağlantılar aşırı ısınmaya ve kısa devreye yol açarak yangın riskini oluşturur. Düşük dirençli bağlantılar enerji kaybını azaltır ve sistemin daha verimli çalışmasını sağlar. TSEN 60364 gibi uluslararası standartlara uyulması bağlantıların güvenilirliği ve uzun ömürlülüğü açısından kritiktir. Bağlantı çeşitleri ve uygulamaları. Vida bağlantıları, vidalı bağlantılar panolarda ve dağıtım kutularında yaygın olarak kullanılır. Sağlam sıkma sağlar. Kolay sökme takması vardır. Yani uğraştırmaz. Güvenilir elektriksel temas. Sıkıştırmalı bağlantılar, klemensler hızlı montaj imkanı sunar. Düşük bağlantı direnci sağlar. Alüminyum kablo bağlantısı özel sıkıştırma pabuçları gerektirir. Lehimli ve kaynaklı bağlantılar hassas elektronik devrelerde lehimleme yüksek akım taşıyan sistemlerdeki kaynak tercih edilir.
Temel el aletleri: yan keski, kabloları kesmek ve izolasyon soyma işlemlerinde kullanılır. Pense, kablo bükme, tutma ve sıkıştırma işlerinde en çok kullanılan araçtır. Bir penseyle yan keski ile yaptığınız işleri de yapabilirsiniz ama yan keski daha rahattır kullanımı kablo soymak için veya kesmek için. Tornavida klasik, düz ve yıldız uçlu olarak vidalı bağlantıları konuşlandırmak için gereklidir. Kablo soyucu, kablo soyucu sistemde joker diye isimlendiren de var. Farklı isimleri de var. İzolasyona zarar vermeden kabloyu soymak için özel tasarlanmıştır. Özel bağlantı ekipmanları: kablo pabucu sıkma pensesi. Pabucun kabloya sıkıca monte edilmesini sağlar, elektriksel dayanıklılığı arttırır. Klemens pensesi. Klemens bağlantılarını hızlı ve doğru şekilde yapmak için idealdir. Lehimleme ekipmanları. Havya, lehim teli ve pasta elektronik devre montajlarında kullanılır. Isı tabancası. Isıya daralan makaronların kabloya uygulamasını kolaylaştırır. Tabi piyasada ısı tabancası yerine ustalarımız çakmak kullanmayı daha şey görüyor. Ölçüm ve kontrol aletleri: multimetre, gerilim, akım ve direnç gibi temel elektriksel büyüklükleri ölçer. Pense ampermetre, kabloyu açmaya gerek kalmadan akım ölçümünü temassız yapar. İzolatör test cihazı, kabloların izolasyon direncini ölçerek güvenliliği arttırır. Termal kamera, bağlantı noktalarındaki aşırı ısınmayı tespit etmek için çok faydalıdır. Bağlantı bakımı ve kontrolü. Düzenli kontroller, gevşek bağlantılar tespit edilerek sistem arızaları önlenir. Temizlik ve sıkma, bağlantı noktaları temizlenir ve doğru sıkma işlemi yapılır. Korozyon önlemi. Korozyon önleyici spreyler kullanılarak ömür uzatılır. Termal kontrol. Termal kamera ile sıcaklık artışları izlenerek önlem alınır. Güvenlik önlemleri: kişisel koruyucu donanım, izolasyonlu eldiven ve gözlük kullanımı hayati önemlidir. Ben daha piyasada hiç eldiven ve gözlük takan usta görmedim. Devre kontrolü: işlem öncesi devre kapatılmalı, güvenlik sağlanmalıdır. Topraklama ve kaçak akım röleleri. Elektrik çarpmasını önlemek için topraklama ve koruma cihazları şarttır. Eğitimlerin önemi: İş güvenliği eğitimlerinin düzenli verilmesi riskleri azaltır. Sonuç olarak baktığımızda güvenli bağlantıların önemi: doğru ekipman ve teknikler elektrik tesisatlarında riskleri minimuma indirir. Düzenli bakımın faydaları: <coughs> planlı kontroller sistem ömrünü uzatır ve arızaları önler. Güvenlik bilinci: elektrik işçilerinde bilinçli hareket etmek büyük kazaların önüne geçer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.